Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda WordPress ve WooCommerce tabanlı e-ticaret ve web siteleriniz için yönetim panellerinizin URL'ini değiştirmeyi sizlere göstereceğim. Bu değişikliği yaptığınız zaman saldırganlar tarafından web siteniz aslında saldırılara açık halden daha korunaklı bir hale gelmiş olacak. WordPress e-ticaret sitelerinde ve WordPress tabanlı sitelerde bildiğiniz üzere yönetim paneline giriş linki tüm sitelerde standart olarak belirleniyor. Bu linki de pek çok kullanıcı bildiği için bu link üzerinden sizin sitenizin yönetim paneline erişerek kullanıcı adı ve şifrelerinizi deneyerek yönetim panelinize girmeye çalışabiliyorlar. Bugün size göstereceğim ücretsiz eklenti sayesinde yönetim panelinizin erişim linkini sizlerle birlikte değiştireceğiz. Videomuza geçmeden önce bu aralar sizler için yeni içerikler üretmeye başlattığımız Instagram hesabımızda sizlere çok kısa göstermek isterim. Şu an 165 takipçimiz var. Burada da her gün her hafta sizlerle yeni ve faydalı içerikler paylaşmaya devam ediyoruz. Başladık. Burada da bizi takip ederek bize destek olabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Tamamdır. Şimdi size bilgi verdim. Neyi değiştireceğiz, neyi güzelleştireceğiz? Bununla ilgili artık bir fikir sahibiyiz. İsterseniz ne değiştireceğimi bir de birlikte gözlemleyerek ilerleyelim. Ben şimdi a2adijital.com/wpwp-admin yazıyorum. Normalde bir WordPress sitenin yönetim paneline bu şekilde girmemiz gerekiyor. Ama bizim sitede bunu yazdığınız zaman sizin karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Çünkü ben yönetim panelimizin adresini, URL'ini değiştirdim ve bu videoda bunu kendi siteleriniz için nasıl yapabileceğinizi, size ücretsiz bir eklentiyle nasıl yapabileceğinizi adım adım göstereceğim. Öncelikle bensu.com proje siteme geçiyorum. Onun yönetim panelinden size bir giriş ekranı göstermek istiyorum. Normalde buraya wp-admin yazdığınız zaman wp-admin bu size wp-login.php.com adresine yönlendirecek ve karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Bu ekranda da siz kullanıcı adı ve şifrenizle bu panele giriş sağlayabileceksiniz. İşte bugünkü videoda ben size bu ekranın adresini nasıl değiştirebileceğinizi adım adım göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle eğitim videolarımızı çektiğimiz ve düzenleme işlemini yapacağımız bensu.com proje sitemize geçiş yapıyorum. Ben zaten siteye giriş yaptım. Eklentiler kısmına geliyorum ve yeni ekle kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Burada eklentimin adını yazıyorum. WordPress Hide Login. Giriş ekranı gizle gibi bir adı var bu eklentinin arkadaşlar. Eklentimiz burada 800.000 artı etkin kurulumu var ve 2005 yıldızlı değerlendirme almış. Gördüğünüz gibi oldukça popüler ve kullanılan bir eklenti. Bugün ben size bunun nasıl kurulacağını ve basit bir şekilde nasıl kullanılabileceğini adım adım sizlere göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Tamamdır. Eklentimi yükledim. Etkinleştiriyorum şimdi. <clears throat> Eklentim etkinleştiriliyor. Çok güzel. Eklentim etkinleştirildikten sonra Bu şekilde arama yapıyorum ve WordPress Hide Login şeklinde eklentimin ayarlarını buluyorum. Ayarları bulduktan sonra yapmam gereken şey oldukça basit arkadaşlar. Settings kısmına tıklıyorum. Eklentinin ayarlar kısmına beni yönlendiriyor sistem. Yönlendirdiğinde karşımda bu şekilde bir login ekranı ile ilgili düzenleme yapabileceğim bölüm gözüküyor arkadaşlar. Ki bu bölüme eklenti ayarlarından bağımsız olarak bakın ayarlar genel kısmından da erişmeniz mümkün. İşte buradaki login bölümünü deneme olarak değiştireceğim ve WordPress sitemin yönetim panelinin adresi artık denemeye dönecek ve bundan sonra buraya gelen eski adrese gelen linkleri de 404 sayfasına yönlendirmesi gerektiğini bu eklentiye göstermiş olacağım. Değişiklikleri kaydet diyorum ve yapacağım bütün düzenlemeler bitiyor. Şu an WordPress sitemin, WooCommerce tabanlı e-ticaret sitemin yönetim panelinin adresini gizlemiş oldum. Bu kısa işlemle birlikte e-ticaret sitemin ve WordPress tabanlı web sitemin güvenliğini de oldukça arttırmış oldum. Bu sayede botlarla bizim sitemize gelip tahmin edilemez bir URL oluşturduğumuzda kullanıcı adı ve şifrelerle panelimize giriş yapmayı deneyemeyecek insanlar. Şimdi tekrardan bu düzenlemeyi yaptıktan sonra sizlerle birlikte bu adrese geleceğim ve gizli sekmede açıp bunu bir deneyeceğim. Bakalım karşıma ne çıkacak arkadaşlar. Beğense.com'a gelelim. Burada wp-admin yazalım. Normalde bunu wp login'e yönlendiriyordu ve buradan biz giriş yapabiliyorduk. Ama ben burada bir değişiklik yaptım. Bunu yaptığım için şuna yazdığım anda, wp admin yazdığım anda karşıma 404 not found sayfası bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Bu sayede siz de WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizin veya WordPress tabanlı web sitelerinizin yönetim adresini gizleyebilir, değiştirebilirsiniz. Bu sayede de sitenizin güvenlik önlemlerini arttırabilirsiniz. Bugünkü eğitim videomuzun sonuna geldik. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz yorum yaparak, beğeninizi bize göstererek, videonun altından beğen butonuna tıklayarak veya ilgilenebilecek, ihtiyacı olabilecek arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.